yedi Ekim Salı günü BIST yüz endeksi altı Ekim Pazartesi günü kaybettiğinin bir miktar geri aldı. BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş dört yükseldi. on bin sekiz yüz on dört nokta on bir puandan günü tamamladık ama yine on bir bin puanın altındayız. Bank of America e, alım ağırlıklı işlemler yaptı. bir nokta kırk dokuz milyon liralık net alım yaptı. E, Bank of America şöyle bir bakalım en çok hangi hisseleri satın almış. Türk Hava Yolları yine ciddi bir miktarla birinci sıraya yerleşti. bir milyar otuz dört milyon yüz altmış altı bin iki yüz yetmiş üç liralık çok önemli bir net alım var. Pegasus'ta yedi yüz sekiz milyon yedi yüz altmış yedi bin yüz yetmiş yedi liralık net alım var. Yine önemli bir net alım bu. Sabancı Holding'de iki yüz otuz sekiz milyon dört yüz seksen yedi bin beş yüz yirmi altı liralık net alım var. Peker Gayrimenkul'de yüz altmış bir milyon iki yüz yirmi beş bin iki yüz iki liralık net alım var. Destek Finans Factoring'de yüz yirmi dokuz milyon üç yüz doksan bin dört yüz yetmiş altı liralık net alım var. Tap Gıda Sanayi'nde Tap Gıda'da yüz dört milyon dört yüz kırk altı bin yüz kırk beş liralık net alım var. Şişe Cam'da doksan üç milyon altı yüz yetmiş iki bin sekiz yüz yetmiş üç liralık net alım var. Pasifik Eurasia'da doksan bir milyon dokuz yüz yirmi bin yedi yüz doksan üç liralık net alım var. D A P Gayrimenkul hissesinde seksen dört milyon yüz yirmi dört bin yedi yüz elli üç liralık net alım var. Anadolu Efes'te seksen bir milyon yedi yüz yetmiş dört bin yüz on liralık net alım var. yedi Ekim Salı günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde yedi Ekim Salı'nın e, önemli noktası Türk Hava Yolları'nda yine çok ciddi alım yapılması. İkinci sırada da onu takiben de Pegasus'ta ciddi bir alım olduğunu gördük Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.